Arkadaşlar herkese selamlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Arkadaşlar sağ olun. Valla sıcak günler bayağı sıcak geçiyor. Günler bayağı sıcak geçtiği için <laughs> videoları ya serin zamanlarda çekmeye çalışıyorum. Malum telefon cayır cayır yanıyor. Bakıyorum sıcaklığına 45 dereceleri geçiyor. Ya hızını düşürüyor o zaman da. Yani daha oynadığınız oyunu pek zevk almıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben de iyiyim. Yani oğlum sıcaklar haricinde şükürler olsun. Yani şükür Allah, bir sorunumuz, sıkıntımız yok. Önemli olan da bu. Şimdi arkadaşlar aylardan beri, kaç bir aydan beri bekliyoruz değil mi? Aşağı yukarı bir ay, bir buçuk aydan beri bekliyoruz. SR-71'de Blackbird sonunda oyuna geldi. Şimdi ben alfa sürümünde olduğum için benim pazar, ben ilk baştaki oyunu açarken gördüğünüzde fotoğrafları videonun başına koydum. Onun haricinde arkadaşlar zaten hani pek de söyleyecek bir şey yok. Her şey pazarda var. Pazardan oradan alırsınız. Benim amacım burada sizi incelemek. Aslında uçak güzel bir uçak. Kullanılabilirliği güzel. 7106 Artcoin olması da ucuz olmuş. Yani ucuz olması da çok sevindirici. Çünkü ucuz uçaklar her zaman iyidir. Çok çok iş görürler. Dediğim gibi karar en son netice her zaman size ait. Benim düşüncem şu: oyun, uçak güzel, hızlı, manevra kabiliyeti iyi. Silahları az olması sizi aldatmasın. Hasarı gerçekten muazzam. Kullanışlığı da güzel sayılır. Gayet de güzel. Aslında hani sayılır değil. Gayet de güzel bir uçak. Gerisi tamamıyla size ait. Ben yorumlarımı hani her zaman zaten dediğim gibi kötü bir uçak ya da kötü bir şey gelmiyor. Sadece alternatifleri varsa onları söylerim ben. Önemli olan da bu. Sizler zaten benim çektiğim videolardan beni biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle uçağa geldiğimizde artık yeni sürümde böyle. Üzerindeki şeyleri, birçok şeyi buradan direkt bastığınızda görebiliyorsunuz. Dünyanın en hızlı keşif uçağının saldırı versiyonu. Modifikasyon, iş bölmeleri, yüksek hassasiyet silahlarının yerleştirilmesinin yanı sıra gövdenin üst düzleminde taktik bir drone, ek bir montaj parçası bulunmasını içerir diyor. Bir tane drone koymuşlar üzerine arkadaşlar ama bizim oyunda biz bunu füze olarak kullanıyoruz. Zaten göreceksiniz birazdan. O biraz herhalde hedeften sapıyor mu sapmıyor mu bilmiyorum. Onun testini yapamıyorum şu anda. Çünkü alfa sürüm diğer benim iki cihazda patladı. Dün akşam bir ufak bir güncelleme yayınladılar. Alfa sürümü orada arada giremiyorum. Bu versiyonu güncellememiştim. En azından burada videoyu çekeyim. Artık global versiyonu güzel bir versiyon videolar çekeriz. Şimdi gelelim sizinle bu işin diğerine. AGM 69 Asram var bir tane üzerinde. İstatistiklerine buradan bakarım. Sağlamlık 200, hasar 33.000. Hızı 420 knot. Güzel. Atış hızı 2. Şarjör doldurma 15. Menzil 10 km. Saldırı için atılan ateş 2. Aslında çok bir özellikleri burada bir açmaları lazım. Mesela ben füzeyi tıkladığımda füzenin de özelliklerini görmek isterim. Ama özelliklerini ziyade tanımını görmek isterim ama burada gözükmüyor. Sağlamlık 700, hasar bu, hızı bu.
Bu D21 zaten üzerine gelen drone. Diğerleri füzeleri. Bunları zaten biz maç için deneyelim. Maç için denediğim zaman daha da iyi anlayacağız. Siz istatistiklere buradan bir bakarsınız şöyle bir. Zaten ben de bu istatistiklerden size bir şeyler koymaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Ama dediğim gibi oyun içinde her şey değişir. Biz sadece testini yapacağız bunun. Bir teste girelim. Alıştırma modunda bir sokalım bakalım bize. Ben de bir taraftan kedimle oynuyorum arkadaşlar da. O da ben telefonu elime alınca duramıyorum. Şimdi Blackbird'ü getirelim. Blackbird'ün hızına bir bakalım. Şöyle bir dönmesine falan bakalım. Manevrasına bakalım. Şöyle hızlarını falan görüyorsunuz. 1200 civarlarında. Spot da yapar bu. Radar menziline baksak iyi bunların aslında ama radar menziline bakamadık. Neyse maç sonunda bir bakalım bir daha. Şimdi canı yüksek bir arkadaş lazım bize. Biz onu uzaktan biraz sallayacağız. Şöyle uzağa gidelim. Ha, Gerald Ford var, bulduk onu. Benim gemi de sıkıyorlar, o sıksın varsın, o kadar şey değil. İnşallah daha çarpmaz o füze de. 33.000 verdi. Doğru vurdu herhalde ya. Bir de şöyle şu ileriden vuralım da. Hasarını iyice anlayalım. Yoksa 60.000 vurdu. Bakacağız şimdi. Ha, 60.000'miş arkadaşlar. 66 66 130.000 falan, 132.000 yaptı. Bir tane daha var. 190.000 falan ilk füze hasar verdi. Çarpmayalım şöyle şuraya bir yere, buradan kaçalım hemen. 190.000 buradan hasar verdik. İkinci füzemiz. İkinci füzemiz drone'umuz. Drone'u yollayacağız ama drone'u sağa sola hareket etti. Drone sadece gidiyor arkadaşlar. 77.000 de o verdi. 3 tane var üstümüzde. 77.000 210.000 de bu veriyor. Ya 220.000 civarında falan bu veriyor. İkinci füze biz veriyor. Siz hasarları böyle hesaplarsınız arkadaşlar. 220.000 yani 78-80 bin olsa yani 230.000 220 230.000 hasar veriyor işte. İkinci füzemizde.
Bir daha atalım. 76.000 verdi. Güzel. Tamam. 2 tane var bundan da. 60.000 de bunlar verdi. 3 tane var. 180.000 de o veriyor. Toplam hasarına bir ortalama bir hesap çekelim arkadaşlar. Markus telefonu tut bakalım. Kedimin üstüne koydum telefonu. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar, şimdi kedim de yatıyor öyle bir yatmış ki o da. Ya hava gerçekten sıcak. Çarpmayalım. Kaçalım buradan. Manevra kabiliyeti gayet iyi. Biraz hani çarpacak mı diye şey yaptım ama hani orada ben bazen Tu-22'lerle falan dönemiyorum o açıda ama bunda bu açıda bu dönebiliyorum. Şimdi hasar testimiz 180.000 artı 230.000 desek ona da. Hop biraz ben uçayım. 230.000 de o desek. 180.000 de o. Ortalama hasarı 550.000 civarında arkadaşlar. Yani ortalama hasarı, bakın ortalamadan söylüyorum ben. Çünkü maç içinde attığınız hasar katsayısı değişecektir. Maksimum hasarı 550 ile 590 bin arasında. Ortalama hasarlar bunlar. Tabii hani ortalama hasar şeye göre değişir. Dediğim gibi bir de maça girelim. Maçta anlayacağız şimdi bir çık diyelim bakalım. 590 bin civarında bir ekstra hasar var. Pardon, hasar şeyi var. Potansiyeli var. Hemen şuradan çevrim dışı maç diyelim. Çevrim dışı zaten giremeyiz burada öyle. Yeşil arazileri görmedik. Son halini bir görelim bakalım. Gerçi yeşil araziler daha biraz da düzenlenecekti. Bu düzenlenmemiş sürüm ama. Çünkü bir FPS drop'u falan oluyordu orada. Yeşil araziler haritasında bir atalım bakalım maçımızı. Hani görünüş falan güzel olmuş yeşil arazilerde. Hani gayet iyi. O zaten bakın görünüş falan hemen şey yaptınız. Drone uçuralım. Drone'la bir açalım bakalım düşmanlar nerede? Hadi inşallah bombardıman uçağı da gitmez de. Ölmeyiz durduk yere. Bunları açtık. Şimdi bombardıman uçağımızı alalım. Bir uçuralım. Optimizasyon falan şu an bu sürümde falan gayet iyi. Bakın ben video çekmeme rağmen havada sıcak olmasına rağmen o kadar hani şey yapmıyor. İlk zaman o geçen dönemi hatırlayın. O kadar kasmayı yani bilmiyorum. Ben telefon diyorum ya size, kasmıyor ben telefonum diyorum. Bak atıyorum dedim telefon kasıyor. Birinci füzemizi gönderdik. Şöyle daha çarpmaz oradan. Neyse çarpmadı.
67.000 verdik. Drone'umuzu yolladık. Saptırıcı maptırıcı pek şey yapmadı ama saptırıcı herhalde o drone'u etkilemiyor. Hı. Argonas geliyor. Argonas'a bir sefer yollayalım bunu. Saptırıcı ilk füzeleri saptırıyor arkadaşlar. Drone'u saptıramayacaksın herhalde. Ay, yere çakıldık. Biz fazla şey yaptık arkadaşlar, ondan oldu. Hemen gelsin. Bu arada bir rombat uçurmayacağım. Drone da kalsın böyle. Heh. Yani uçakçılar sever mi? Sever. Ben uçak oynamıyorum. Ben biliyorsunuz ben ağır zırhlı gemiler. Goeng. Graf Spee alacağım. Graf Spee olabilir. Ben yani kruvazörler, ağır sınıf gemiler, savaş gemileri. Daha çok benim hani tercihim bunlardı ama Blackbird kötü bir uçak değil bu arada. Hani kullanacakları işin çok yarayacaktır. Çünkü spot yapabilirsiniz. Ben bunun şeyini de size video içinde yazayım. Bir şey göndermek istiyorum ben. Bu füze saptırıcı yiyor mu? Yok. Gayet de HSS'den iyi kurtuluyor. Üçüncü füzemiz de saptırıcı ama muhtemelen bu drone saptırıcı yemiyor. O bir drone olduğu için zaten saptırıcı yemeyecek. Yememesi normal. Onlar bana sıkıyorlar. Gayet de kötü değil. Aslında bir gidip gidip dolduralım kendimize. Çok fazla düşmanla mücadele edeceğiz. Tam da bizim istediğimiz işte. Ne onlar bot da olsalar botların da yapay zekaları bayağı geliştirilmiş. Bayağı da hani iyi savaşıyorlar. Artık onlar da iyi savaşıyor. Yani haklarını da yemem yani. Şimdi bot mod diyoruz geçiyoruz ama. Argonot var burada. Sen nesin? İzanam var. İlk füzemiz arkadaşlar şey yiyor. Saptırıcıdan etkileniyor ama drone da mı saptırıcı yiyor? Arkadaşlar drone da saptırıcı yedi. Oho. Bizim her şeyimiz saptırıcı yiyor ama. Ama böyle olmaz ki. Arkadaşlar bizim her şeyimiz saptırıcı yiyor. Ama bu bir drone. Ben bir daha gireceğim. Merak ettim. Ve uzun olması önemli değil videonun. Hayır. Ben en azından bir tanesi saptırıcı yemiyordur diye düşünüyordum. Arkadaşlar ikisi 3 füze de saptırıcıdan etkilendi. Hani emin olmaktan ziyade hani bir spotuna bakalım. Spotu 4 kilometrede falan açıyor.
Şöyle biraz daha geri gidelim. Hayır, merak ettiğim şey şu. İki tane füze zaten saptırıcıda etkileniyor. Tamam. Onu anladık. Ama ikinci füze de mi etkileniyor? Yani drone da mı etkileniyor? Drone'u yolladım mesela hedefe. Güzel hasar veriyor ama saptırıcı etkilenirse biz ne yapalım onu? Hasarı yüksek ama saptırıcıdan etkileniyor. Çok ilginçmiş. Zaten bir önceki oyunda zaten saptırıcılara şey yapalım diye kaldık ya. Evet arkadaşlar, bütün füzeler saptırıcıdan etkileniyor. Geçmiş olsun. O kadar da değil. Yani en azından drone'un etkilenmemesi lazım. Hani hatırlarsanız Valkyrie drone'unun şeyleri saptırıcı etkilenmiyordu. Onun için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Saldırı uçağının başta yollayacaksınız. Saldırı uçağıyla aynı hedefe saldıracaklar. Adamın saptırıcısını bastırdığınız anda bunu göndereceksiniz hedefe. Saptırıcılar etkileniyor bu çünkü. Tamam, çok hasar veriyorsun ama saptırıcıdan etkilenirsen olmaz. Aynı anda düşman her şeyi sıktığı zaman sıkıntı. Ama kötü değil. Bu onun kötü olduğunu, hızı konusunda çok iyi. Gelip gidebilir. Düşmana durmadan mermi yağdıramazsınız ama yağdırdığınızda, yani hedefe isabet ettiğinde de şey olur. Yüksek hasarlar çıkarabilirsiniz. Ben anlamadığım şey şu mesela. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi normal maçtaki adamlar, hani normalde bunlar şu an botlarla oynuyoruz. Ki onlar bile yani saptırıcıları tam doğru zamanda basıyorlar gördüğünüz gibi. Yani benim merak ettiğim şey gerçek maçta neler olur. Ha, karar sizin ama kötü bir uçak değil bu arada. Hani tekrardan bunu belirtmek isterim. Bu onun kötü olduğu anlamına gelmiyor. Hasar konusunda 3 silahıyla falan çok güzel hasarlar çıkarabiliyor. Ama lakin hani kullanabilmek mesele ya her uçağı. Yani bak mesela bak şey attı. Şuradan ben bir kaçayım. Yani testi ayrıntılı yapmam amacı buydu işte. Saptırıcıdan etkileniyor muyuz, etkilenmiyor muyuz? Dur bakalım. Şunu doldurmayacağız daha. Sonra biz Agis'e saldırmaya devam edelim. Tam hasarın da ideal sayılır. Tamam ama lakin sen gemi savunması yapamıyorsun.
Füzeleri falan geç doluyor ama. Yani bak bu bir sıkıntıdır. Daha falan çarpmadı. Daha var mı önümüzde ya? Vardı mı? Tamam neyse. Hayır yani hasarda değildim ama yani iyice bir şöyle yapmış olduk. Arkadaşlar son kez bir işin özetini şöyle yapalım. Füzelerimiz uçak hızlı. Spot kabiliyeti güzel. Yani düşmanı iyi spotlayabilirsiniz bunun ama bizim şeye benziyor. Pazarda bulunan şu uçağın mantığına benziyor aslında. Dur bakalım hangisiydi o? Bombardıman uçaklarından. Evet, SR-72 Dark Star'a benziyor. Zaten bu da SR-71 olarak geldi. Aslında kullanılabilirlikleri şöyle söyleyeyim. SR-71 mi SR-72 mi derseniz. Arkadaşlar bu biraz daha efektif kullanılabiliyor. Bu güzel. Ama silahları her türlü durumda saptırıcıdan etkilendiği için hani biraz efektifsizlik dışında kalmış. Yani saptırıcılardan etkilenme. Ama şunu söyleyeyim. Silahların hasarı fazla olduğu için hedefleri daha etkili vurarsınız. Ama burada düşmanın yapmanız gereken strateji şu. Düşmanın saptırıcısını bastırmanız gerekiyor. Üçüncü füzelerinizi saptırıcı olarak kullanın. Saptırıcıları düşman bassın. Siz 2 ve 1. füzelerle düşmanın işini bitirin. Çünkü HSS'ler o füzeleri yiyemeyecektir. Ama dediğim gibi her oyun başka. Her oyunda HSS kombinasyonları başka. Yanındaki adamların 5-6 kişinin bir araya gelip 5 kişinin 4 kişinin bir araya oluşturduğu bir HSS kalkanı, HSS duvarını geçmek sıkıntı. Bu her uçak için geçerli. Ama karar sizin, netice sizin. Onun haricinde artık oyun burada karar sizlere kalıyor. Arkadaşlar ben olsam alır mıydım? Yani ben uçak oynamıyorum ama uçak oynayanlar bu uçağı efektif kullanabiliriz diyorlarsa tabii ki de alsınlar. Almalarını da sonuna kadar tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.